Arkadaşlar selamlar. Bugün size tekrardan San Andreas'ta bana çok ilginç gelen bir şeyden bahsedeceğim. Bakın şu tepeye. Bunu nasıl gösterebilirim? Şu kule var ya abi. Tepe. Buraya araçlarla arkadaşlar. Nitro'yu da açıyorum bakın. Bu şekilde çıkamazken bir yere kadar çıkacak. Bir yerden sonra kayacak. Ve bu araç 4 çekiş. Gördüğünüz gibi. Şimdi tam tersi aracı geri bir şekilde, bakın, aracı geri aldım. Geri bir şekilde çok rahat çıkabiliyor. Bunun sebebini bilen var mı? Bilen varsa lütfen bir de beni aydınlatsın. Takipte kalın, hoşça kalın. Dediğim yer burası arkadaşlar. Yani buraya araçlarla geri geri çok rahat bir şekilde çıkabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.